Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis'e hoş geldiniz. Kasım ayının ilk videosu ile karşınızdayız. Altına bakacağız, dövize bakacağız, kripto paralara bakacağız. En önemlisi bu akşam ne var? F E D toplantısı var. Biliyorsunuz geçen ay F E D toplantısı yoktu. Bu ayki toplantı o yüzden önemli. Bu akşam nasıl bir faiz artışı gelecek mi gelmeyecek mi hep beraber onları tartışacağız sevgili dostlar. Şöyle istiyorsanız bir dolar endeksimize bakalım. Dolar endeksimize yüz dokuz yüz on puan civarında bir ne koymuştuk? Destek seviyesi koymuştuk. Oradaki destek seviyesinden tepki aldığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Burası hem bize destek hem de direnç seviyesi olduğunu ne yapabiliriz ilerleyen zamanlar içinde bir alan belirleyebiliriz. Hatırlarsanız şöyle e, yükselen bir kanalı vardı. Bu kanalın içinden bir düşüşe geçti. Bugün F E D toplantısı var. F E D toplantısı öncesi biraz böyle yeşermiş gibi gözükse de e, F E D'den beklenen faiz artışı olan sıfır nokta yetmiş beş baz, yetmiş beş baz puanlık faiz artışı gelirse dolar ne yapacaktır? Kendini yatay bir seviye, dolar endeksi kendini yatay bir seviyeye bağlayacaktır. Şöyle istiyorsanız bir ekonomik takvimimize bakalım. Ekonomik takvimimizde bugünden itibaren önemli olaylarımız var. Bu akşam saat yirmi birde F E D'in faiz arttırımı var sevgili dostlar. Faizi arttıracak gözüyle bakıyoruz artık zaten. elli mi yapacak, yetmiş beş mi yapacak, yüz baz puan mı yapacak? Birazdan konuşacağız. E, beklentiler yetmiş beş baz puan üzerinde gözüküyor. Yine saat yirmi bir otuzda e, F E D'in basın toplantısı var. F E D Başkanı Powell burada görüşecek. E, faiz arttırımını yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı özellikle piyasalar fiyatlamış olsa da burada e, F E D Başkanı Powell'ın ağzından çıkanlar piyasalara, piyasalara asıl yön verecek olarak gözüküyor. Yarın Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın e, konuşması var. Bu da önemli. Avrupa'daki biliyorsunuz e, fa-, enflasyon aldı başını gitti. E, enflasyonla ilgili e, sert faiz arttırımları geliyor. E, burada e, nerelere gidecek, ne yapacak veya bundan sonraki faiz arttırımları nasıl olacak? Lagarde'ın e, konuşmasından e, püf noktaları almaya çalışacağız. Başka ne var? E, yine dört Kasım Cuma günü tarım dışı istihdam verisi gelecek. İstihdamda değişiklik gelecek ve işsizlik oranları gelecek. Bu veriler niye önemli? Bu veriler özellikle istihdamda değişiklik verisi bizim için önemli. E, genelde e, her zaman bahsediyorum gerçi ama hatırlarsanız işte tarım dışı istihdam verisi bir başka çıkıyor, işsizlik oranı bir başka çıkıyor, işsizlik haklarından yararlanma başka çıkıyor. Bu veriler her zaman söylemiştim işte F E D veya F E D Başkanı Powell bu verileri çok güzel kullanıyor. E, Yine büyüme verileriyle ilgili, geldiği verilerle ilgili şaibeleri, yani şaibe demeyelim de kararsızlıkları veya işte e, tutarsızlıkları diyelim. E, hep konuşuyoruz. İstihdam değişikliği verisi, bununla ilgili gelecek veri üç aşağı beş yukarı e, bu verilerin ortalaması ne yapacaktır? Bize verecektir. E, verecektir sevgili dostlar. O yüzden Cuma günkü bu üç tane veriyi de mutlaka yakından takip edin. E, bu üç tane verinin sonucunda yine ne olabilir? Piyasalarda büyük dalgalanmalar olabilir arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Aynı şekilde Aralık'taki F E D toplantısı için istiyorsanız bir bakalım. Bir sonraki F E D toplantısı bu akşamı saymazsak on üç on dört Aralık'ta, yani önümüzdeki e, ayda on üç on dört Aralık'ta bir F E D toplantısı var. Özellikle eğer bugün yetmiş beş baz puan gelirse, elli baz puan çok düşük bir ihtimal, yüz baz puan da çok düşük bir ihtimal, ama yetmiş beş baz puan gelirse veya işte elli baz puan gelirse piyasaların işte aralığın on beşine kadar, on dördüne kadar e, ufak düşüşler olsa da bir yükseliş trendinin devam edeceğini görebileceğiz. Ama hem yıl sonu olması nedeniyle, hem de on üç on dört Aralık'ta F E D toplantısı olması nedeniyle, hem de Fed'in bu toplantıda e, yetmiş beş baz puan artık F E D için şahin sayılmadığı için konuşuyorum. E, şahin bir e, e, ne diyelim, şahin bir tutum davranmadığında bir sonraki gelecek enflasyon verisine göre Fed'in on üç on dört Aralık'taki yorumunu da hep beraber göreceğiz. Mesela örnek verelim, yetmiş beş baz puan gelirse piyasa yükselmeye devam edecek. Enflasyondan biraz daha piyasalar az daha ne yapacak? E, korkacak. Ama e, eğer bu ay yapılan yetmiş beş baz puanlık, öyle diyelim yetmiş beş baz puanlık faiz artışı yapıldı. yetmiş beş baz puanlık Aralık'ta gelecek enflasyon verisine enflasyon verisinin bir yükselmesine e, neden olursa bu sefer ne olacaktır? on üç on dört Aralık'taki F E D toplantısında daha sert, o zaman yüz baz puan gibi bir faiz artışı gelme ihtimali yükselecektir. O yüzden e, bugün eğer beklenen veri, akşamleyin canlı yayına geçmeye çalışacağız. Canlı yayına geçemezsek de yine de bir bilgiyi vereyim size. Eğer bugün dediğimiz gibi bir yumuşak faiz, artık yetmiş beş baz puana yumuşak diyoruz, veya fiyatlanmış faiz artışı gelirse e, yıl sonunun e, son on beş günü, yani aralığın son on beş günüyle ocağın belki ilk on beş günü, belki de komple ocakta belli sıkıntılar ne yapabiliriz? Yaşayabiliriz. Bu da nedir? Eğer e, F E D e, şahin e, şahin duruşunu güvercine bırakırsa, enflasyon da yukarı, buna, bununla birlikte enflasyon yukarı çıkarsa burada bazı sıkıntılar ne yapacağız sevgili dostlar? Yaşayacağız. Bu dedikleri mutlaka bir kenara not alın. Bunlar bizim için ilerleyen zamanlarda bu veriler bizim için nedir? Önemli. Evet, bugün ne bekliyoruz? Bugün e, yetmiş beş baz puanlık bir faiz oranı bekliyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nden. E, yetmiş beş baz puanlık bir faiz oranı bekliyoruz. Şöyle baktığımızda da e, uzun bir uzayan bir faiz oranı tablosu. E, sadece son ayda e, bir yatay, yani hani standart olarak yetmiş beş yetmiş beş diye gittiğini gösteriyor bu tablo. Burada bir faiz yataylaması, daha sonra yukarı yönlü bir hareket olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Bugün yetmiş beş baz puanlık bir, e, faiz arttırımı gelirse de yine bu tablonun yataya bağlandığını, yataya bağlandığında da şöyle yanına bir çizgi atılacak. Yat-, düz bir çizgi atılacak. Yataya bağlandığı zaman da ne yapacak? Piyasadan olumlu bir şekilde bunları yukarı yönlü yorumlayacağını söyleyebiliriz. Tabii elli baz puanlık bir artış şu an, e, hem F E D içinde hem Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi içinde riskli. elli baz, elli baz puanlık bir faiz artışı gelirse, e, bizim için de riskli. Çünkü o bahsettiğim aralığın on üç on dördündeki, e, toplantıda bu sefer daha da dediğim gibi daha da böyle şahin demeyelim artık, kartal mı diyelim, <laughs> öyle bir türe girmesi lazım. O yüzden yetmiş beş baz puanlık gibi bir durum şu an iyi gibi gözüküyor. Tabii gerek A B D parlamentosunun gerekse I M F'nin veya belli kuruluşlarında, para politikaları kuruluşlarında, para po-, para kuruluşlarında İ M, e, F E D, F E D'e uyarıları var. İşte çok sert faiz arttırımları geldi. Amerikan ekonomisi bunu kaldıramayacak şekilde oldu. Resesyonun, daha sonra stagflasyonun, e, artık, e, çok hissedilir bir oranda piyasalara yansıdığı ile ilgili bazı söyle, e, bazı haberler paylaşmıştık. Para Havadis'te bunları okuyabilirsiniz. O yüzden F E D bu toplantıda hem piyasaları üzmemek için hem de, e, belli kuruluşların tepkisine biraz dindirmek için yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı bekliyor. E, F E D'den böyle bir faiz artışı bekliyoruz. Demin bahsettiğim gibi Cuma günkü gelecek işte A B D işsizlik oranları, e, ve benzeri verileri de ne yapıyoruz sevgili dostlar? Takip etmeye devam ediyoruz. Tabii bu zamana kadar, e, F E D Başkanı Powell demiştim, bu akşam saat yirmi bir otuzda konuşması var. Bu konuşmada da her zaman işte büyüme oranlarını ve, e, Amerika'da işsizlik yok, iş beğenmemezlik var kelimesini daha önce anlatmıştım hatırlarsanız size. Bununla ilgili demeçler vermeye devam edecektir. Aslında grafiklere baktığımızda evet, F E D Başkanı Powell'ı doğrulayan grafikler var ama totale baktığımızda aslında bir Amerika'nın bir resesyon içinde olduğunu ve hızlı bir şekilde stagflasyona doğru ne olduğunu, e, koştuğunu görebiliyoruz sevgili dostlar. O yüzden burada, e, dediğimiz gibi hem sene sonu olması, e, Aralık'tan itibaren sene sonunun iyice yaklaşması ve yeni yıldan beri, e, yıl sonuyla birlikte piyasanın orada bir dalgalanma ihtimalinin daha da yüksek olduğu gözüküyor. Burada en büyük veriyi nereden alacağız? Bugünkü faiz artışına göre Aralık ayında gelecek enflasyon verisi bize a-, sene sonunun nasıl geçeceğiyle ilgili, özellikle sene sonunun son ayı ve yeni yılın ilk ayı ile birlikte nasıl geçeceğiyle ilgili bize detaylı bilgileri ne yapacaktır sevgili dostlar? Verecektir diye düşünüyorum. Evet, şöyle istiyorsanız fazla zamanda almayalım, çok konuştuk bugün. Hemen şöyle dolar T L parametresiyle birlikte, e, piyasaların bir gidişatına bakalım. Tabi dolar T L parametresi Türkiye Cumhuriyeti Merkez, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, ne kadar kötü bir durum değil mi? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, e, Faiz indirimleriyle birlikte, faiz indirimleriyle birlikte burada ne oldu sevgili dostlar? Yükselen bir trendde devam ediyor. Tabii şunları yorumlamıyorum. Bunları siz artık kendi kendinize burada yorumlarsınız. Benim o, bu düşüşleri artık yorumlamama gerek yok. Bunları defalarca yorumladık. Şöyle dört saatlik grafiğe bakmayalım artık. Bir günlük grafiğe bakalım. Bir günlük grafiğe baktığımızda ise ee, yükselen trend kanalının e, dışına çıksa da zaman zaman tekrar içinde olduğunu görebiliyoruz. Zaten ne demiştik? İlk faiz e, indirimi geldiğinde, kur korumalı mevduatın direnci kırıldığında ne demiştik? E, geçen sene kur korumalı mevduatın orada direncimiz kırıldı. Geçen seneden gelen kur korumalı mevduat hesabımız direnci kırıldığında on sekiz elli ve on sekiz yetmiş beşleri söylemiştik. Artık on sekiz yetmiş beşleri dediğimiz gibi her toplantıda, her videoda söylüyoruz. on sekiz yetmiş beş hedefimiz, on sekiz yetmiş beşlere dayandığı zaman da tekrar bir hedef vereceğiz. Şimdi burada tabii geçen sene uyarmıştım hatırlarsanız, yine kur korumalı mevduatın yaşandığı e, olayda yine Aralık ayı içine girdiğimizi, Aralık ayı içinde olduğumuzda tekrar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bir e, tepki geleceğini söylemişti. İki gün sonra kur korumalı mevduat hesabı diye bir e, yeni bir e, ne diyelim ona yatırım aracı çıktığını ve bununla birlikte piyasaların düştüğünü e, görmüştük. Hata, hatırlarsanız da burada hatırlarsanız da e, bu düşüşü ne yapmıştık? Tahmin etmiştik. Şimdi tekrar Aralık ayı geldi. Tekrar dediğimiz gibi Aralık ayı gelmek üzere, daha gelmedi ama daha Kasım'ın başındayız ama böyle bir şeyleri tekrar yaşayacağımızı unutmamak lazım. Bu süreçte yine doların bir pik hareketini ne yapacağız sevgili dostlar? Göreceğiz. Örnek veriyorum işte Merkez Bankası tahmini on dokuz kırk beş miydi? on dokuz yetmiş beş miydi? Çok hatırlamıyorum. Bakarız veya işte paylaşırım Telegram veya Twitter adresimizde. E, bu seviyenin biraz üzerine çıkılmasını, bu seviyenin üzerine çıkıldıktan sonra tekrar bir e, müdahaleyle biraz daha tekrar aşağı çekilmesiyle ilgili tekrar Aralık ayında bir hareket bekliyoruz. Bunu da buradan söylemiş olalım. Tekrar Aralık ayı videoları içinde de söyleyeceğim sevgili dostlar. Kasım ayının ilk videosunda da size söylemiş oldum. Burada on sekiz yetmiş beş hedefimiz, on sekiz elli desteğimiz. on sekiz yetmiş beşten sonra biraz daha detaylı bir grafik çizeceğim, hazırlayacağım. Günün önümüzdeki günlerde de bu grafikleri ne yaparım sizinle paylaşırım sevgili dostlar. Euro dolar parametresine baktığımızda Euro'nun e, dolar karşısında bir türlü e, bir, bir parametresi diyelim, bir parametresine tutulmakta zorluk yaşadığını görebiliyoruz. Çünkü e, Avrupa bölgesinde çok büyük bir enflasyon var. Gördüğünüz gibi demin grafikleri gösterdim. Burada e, Avrupa Merkez Bankası bu işte geç kaldı. Tabii şu an faiz arttırımlarını çok yüksek şekilde bir faiz arttırımı yapıyor. Lakin burada e, F E D ondan daha bir ne şahinci durumda. Eğer F E D Avrupa Merkez Bankası'nın Fed'e göre daha bir şahin durmadığı sürece burada Euro ile ilgili bu parametre birin altına kalmaya devam edecektir. Bu parametrenin birin altında kalması süresince de bizim maalesef ihracatla ilgili sıkıntılarımız ne yapacaktır sevgili dostlar? Devam edecektir. Sadece dediğim gibi eğer e, bugün yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı gelirse bu süreçte e, bir sonraki toplantıya kadar on üç on dört Aralık'taki toplantıya kadar Euro'da böyle bir dengesine oturma çalışmaları, işte doksan sekiz doksan dokuz bir çalışmalarını görebiliriz. Bazen bir onlara şuradaki direnç seviyesine doğru bir e, ilerleme görebiliriz. Bunun haricinde e, tabii Euro Avrupa, Avrupa Merkez Bankası işte F E D sert bir faiz arttırımı yapmadı, ben de e, yumuşayım diye bir mantık gütmezse eğer burada belki o zaman dengeleri ne yapabiliriz? Sağlay-, sağlayabiliriz sevgili dostlar. Şöyle İngiliz pound'una da e, Euro T R'ye bakalım istiyorsanız. Euro T R'de de gördüğünüz gibi e, aslında çok tadı tuzu olmayan bir ne var? Bir grafik var. Burada bir yükselen e, trende girmek istiyor Euro T R şöyle baktığımızda. Lakin bu yükselen trendi e, henüz desteklemiyor. Ne desteklemiyor? Avrupa Merkez Bankası desteklemiyor. Çünkü hatırlarsanız geçen aylarda işte yazın ortalarında, yazın başlarında demiştim. Avrupa için daha kış başlamadı. Kış başlayınca maliyetler artacak. Maliyetler artınca daha çok euro basılacak. Daha çok euro basılınca da Avrupa Merkez Bankası'nın daha sert faiz arttırımları veya daha sert para politikası gütmesi lazım. Euro yatırımcıların da biraz yüzünün gülmesi için tekrar yaza doğru bir hareketin, yaza doğru ne diyelim, yaz demeyelim de ilkbahara doğru bir zaman var diyebiliriz Euro yatırımcılar için de. Burada e, destek seviyemiz e, ne gözüküyor? on sekiz sıfır dört. Direnç seviyemizde on sekiz seksen gibi alan gözüküyor. Lakin tekrar Euro yatırım yapmak için neyi kovalamanız lazım? Benim şahsi görüşüm on yedi seksen sekizleri kovalamanızda mantık var. Demin Euro için ne anlattıysam İngiliz Pound için de aslında aynı şeyleri anlatsak yeridir. İngiltere'nin de içinde yaşadığı biliyorsunuz bir başbakanlık krizi vardı. Yeni başbakan da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Geçen politikalar açıklamıştı. O politikalarda da gördüğümüzde de e, henüz e, İngiltere için de Avrupa'dan bir farkı olmadığını ne yapıyor sevgili dostlar? Görüyoruz. Eğer İngiltere'de bu işe bir çözüm bulamazsa da İngiliz Pound için de Mart ayı civarında, Mart ayı anca bir umut olabilir. Gram altın için e, sanırsam son üç dört videoda aynı şeyleri konuşup konuşup duruyoruz. Gram altın e, biraz için söyleyeceğim, kripto paralar için de her zaman söylediğimiz gibi E, ne diyelim? Kripto paraları şu an <laughs> dahil etmeyeyim tabii. Kripto paralarda e, başı yanan var. Onu kripto paralar bölümünde anlatayım. Gram altın için ne diyoruz? Ucuz diyoruz. Bunu aylarca dedik mesela. dokuz yüz yetmiş liranın ucuz olduğunu aylarca dedik. Ne zaman dedik? üç, yirmi dört Mayıs'tan beri veya şuradan diyelim. Burası ne zamanmış? yirmi altı Mayıs'tan beri ucuz olduğunu söylemiştik. Yani şu an yirmi altı Mayıs'tan beri dokuz yüz yetmiş seviyesini şöyle baktığımızda burada yüzde ikilik bir zararınız vardı eğer bizimle birlikte alsaydınız. Karınıza bakalım. Burada da yüzde altı nokta doksan sekizlik bir karınız vardı. Yani ortalama baktığımızda hiçbir şeyin kazandırmadığı bir dünyada yüzde dörtlük bir, yüzde altı oradan ikiyi de çıkarsak yüzde dörtlük bir karınız olduğunu görebiliyoruz. Tabii burada her zaman altın gibi, kripto paralar gibi yatırım araçlarının, e, kötü bir enflasyon ve kötü bir faiz artışından sonra bir yükselen trende gireceğini ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Niye söylüyoruz? Çünkü merkez bankaları bir süre sonra ne yapacaklar? Faiz arttırımını durduracaklar. Yani faiz arttırımı örnek verelim, işte F E D yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş diye gidiyor. Artık ne yapacak? İşte elli yapacak. E, her ay elli yapacak veya her ay yetmiş yapacak. İşte yetmiş beşten yüz yapmayacak. Bir, bir zaman sonra da bunları ne yapacak? Tıkır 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 aşağı indirmeye başlayacak. Ama piyasada hala enflasyon olacak. Piyasada enflasyon olduğu için bir, e, enflasyondan paralarını korumak için yatırımcılar bu gibi yatırım araçlarına para yatıracak. İki, zaten faiz aşağı çektiği için de e, faiz onlara para kazandırmadığı için de yine böyle yatırım araçlarına ne yapacak? Para yatıracak sevgili dostlar. Ben şahsi görüşüm olarak ne yapıyorum? Altın ve kripto para toplamaya devam ediyorum. Kripto para konusunda da e, kripto paraların e, ne diyelim ona? Ayı piyasası çok uzun sürdüğü için e, sağlam kripto paralara yatırım yapmak lazım. Ben şahsi görüşümü söylüyorum. İşte Bitcoin'e yatırım yapıyor, Bitcoin'e yatırım yapıyorum. Yaptığım Bitcoin'deki yatırımlarda da ne yapıyorum? Zaten onlara göre de orada da bir al sat yapıyorum. Tabii yatırım tavsiyesi olarak değil, kendi alıp, alıp sattığımı söylüyorum burada. O yüzden çok böyle gıldırgıcık bilmediğiniz, yeni, e, yeni çıkıp güvenilir olmayan kripto paralara yatırım yapmayın diye, e, yapmamanız gerekiyor diye düşünüyorum. Niye? Çok uzun süre bir ayı dönemi yaşıyor bir kripto paralar. Yani her kripto parayı bir firma olarak düşünürsek sürekli zarar eden bir e, firmanın belli süre sonra ne sevgili dostlar e, batacağı düşünülüyor. Ama Bitcoin öyle değil. Bitcoin'in şu an bildiğiniz gibi ne sahibi var, ne patronu var, ne ağası var. Cüzdanlarda kimin çok Bitcoin'i varsa o patron o ağa göre olduğu için bu süreçte Bitcoin yatırımları daha mantıklı bir gözüküyor. Gümüş yatırımları da gram yatırımları için aynısını söylemek gerekiyor sevgili dostlar. Gümüş için sadece ne diyoruz? Dalgalı bir seyir her zaman olmaya devam ediyor. Burada da on bir civarında, on altmış on bir civarında da bir yatırım alanı ne yapıyor sevgili dostlar? Görebiliyoruz.
Evet, geçen haftaki B I S videosunda dört bin dolardan tokat yiyeceğimizi söylemiştim. Hatırlarsanız şu videoyu açarsanız dört bin dolardan tokat yiyeceğimizi söylemiştik ve dört, dört bin dolar diyorum, dört bin puandan tokat yiyeceğimizi söylemiştik. Şu videoda var. dört bin dolardan to-, şey dört bin puandan tokat yedikten sonra o kadar dolar parametresiyle konuşursak borsayı da dolar olarak yorumlamamız normal. Burada, e, bir yükselen trend var. Tabi bugün yine, e, dediğimiz gibi F E D'den bir sert şahin bir bakış gelmeyeceği için burada, e, direncimizi dört bin yüz puan olarak ne yapabiliriz? E, belirleyebiliriz sevgili dostlar. dört bin yüz puan direncimiz, dört bin puanla desteğimiz olmaya devam ediyor. dört bin yüz puanda biraz niye geziyoruz? F E D'den, e, F E D'in faiz arttırımını, e, göreceğiz. Dediğimiz gibi işte yetmiş beş baz puan gelirse burada dört bin yüz puanları kırıp yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Ama azıcık bir faiz arttırımı fazla gelirse dört bin seviyemizde destek olarak tutmaya devam edeceğiz. Nasdaq ve S P beş yüze baktığımızda zaten yatay seyirde olduğunu görebiliyoruz. O da tamamen neyi bekliyor? Bugünkü faiz artışını bekliyor. Tahvillere bakalım. Tahvillerde, e, Ekonomi ve Hazine Bakanı, e, Nebati Bey ne demişti? Kredilerde problem yok demişti. Şöyle baktığımızda son, e, günlük tabloda son birkaç gündür burada, e, kredilerde bir yeşerme olduğunu görebiliyoruz ama yine gördüğümüz gibi tadı tuzu olmadığını görebiliyoruz. Yani bu ne aslında kredilere ulaşamadığımızı gösteriyor. Amerikan tahvillerine baktığımızda yine doların güçlü olup güçlü olmadığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Yatayda olduğunu görebiliyoruz. Amerikan tahvilleri de neyi bekliyor? Bugünkü faiz artışını bekliyor sevgili dostlar. Hatta Amerikan tahvilleri şöyle bir trend oluşturmuş. Bu trendin aşağı yönlü kırılması doğrultusunda bunu bir yere not alalım istiyorsanız, bu trendin aşağı yönlü kırılması doğrultusunda da hassas yatırım araçları, işte altında, kripto paralar gibi yatırım araçlarında da güzel yükselişler görebiliriz. E, petrol artık kış geldi. Artık doksan puan seviyeleri de, e, petrolün, e, gezebileceği alanlar gibi gözüküyor. Burada da bir düşüş beklemiyoruz. Pompalarda da işte iki lira arttırırlar, bir lira indirirler, elli kuruş arttırırlar, on lira indirirler gibi rakamlara görmeye devam edeceğiz. Burada pompalarda da kış ayı olduğu için çok böyle büyük bir, e, indirim görmek, e, beklemiyorum açıkçası. Yatırım yapılabilir seviyeye baktığımızda, V I X endeksine baktığımızda, e, yatırım yapılabilir seviyenin yanaştığını görebiliyoruz. Bugün F E D toplantısı olduğu için burada bir ufak bir yeşerme var. Kırmızı olması lazım biliyorsunuz bizim için. Burada da piyasaların, e, Dediğimiz gibi yetmiş beş baz puanlık faiz artışını fiyatladığı için burada da takip etmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi videonun başından beri beklediğiniz kripto paralara gelelim. Şimdi kripto paralar için tabii uzun süreden beri yorumlar yapıyoruz. Kripto paralarla önceli ilk olarak geçen hafta demiştim, burada bir yeşil trendimiz var. Bu yeşil trendimiz nereden geliyor? Ta altmış beş bin dolarlarımızdan geliyor. Bu trend kırıldıktan sonra bu trendde tutun tutunmayacağımızı bir önce görmemiz lazım demiştim. Bu trendi tutunmaya şu anlık başarmış gibi gözüküyor. Zaten trendi kırdığımızdan itibaren de en son direnç seviyemiz olan yirmi bin beş yüz dolar civarında bir alanda destek olarak benimsediğimi göre, benimsediğimizi görebiliyoruz sevgili dostlar. Hatta şöyle baktığımızda da burada e, ne yorumlayabiliriz? Bir yükselen üçgen olduğunu ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. Bu ne yapar? Genellikle yukarı doğru kırar arkadaşlar. E, tabii burada e, şöyle baktığımızda da bugün e, Fed'in faiz arttırımında böyle kararsız bir piyasa olduğunda ne yapabiliyoruz? Kripto paralarda da görebiliyoruz. Eğer dediğimiz gibi beklenen bir faiz arttırımı, beklenen bir faiz arttırımı gelirse de şöyle günlük bazda bir bakalım nerelere gidebiliriz. Ben de sizinle birlikte bakıyorum açıkçası. Sizinle birlikte yorumlamak benim daha çok hoşuma gidiyor. Özellikle böyle e, çok portföy olan, e, böyle çok yatırımcının olduğu e, unsurları. Burada yirmi bir bin dolara gidebiliriz. Peşinden de yirmi iki bin beş yüz dolarlara bir yolculuğumuz başlayabilir. Burada tabii fiyatlanmış bir ne var? E, F E D toplantısı var. F E D faiz kararı var. Ama burada dediğim gibi temkinli olmanız lazım. E, biliyorsunuz kripto paralarda maalesef short ve long işlerinin bir ayarı yok. yüz x'ler falan mevcut. O yüzden sanki böyle kazanılmış gibi bir anda e, shortçuları patlatmaya çalışabilirler veya bir anda longçuları patlatmaya çalışabilirler. E, F E D toplantısında dahil olduğu yetmiş iki saatin e, her zaman ve enflasyon verisinin, F E D toplantısı ve enflasyon verisinin yetmiş iki saatinin size her zaman önemli olduğunu söylemiştim sevgili dostlar. Şöyle tabloya baktığımızda e, yirmi bin dolarımızın destek seviyesi, yirmi bir bin beş yüz dolarımızın da e, bir daha bakayım şöyle, yani yirmi iki bin beş yüz dolar diyelim. yirmi iki bin beş yüz dolarımızın da direnç seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Yani yirmi bin dolarla yirmi iki bin beş yüz dolar arasında bir alanda yatırımlarınızı ne yapmanız lazım? Risklerinizi korumanız lazım sevgili dostlar. Burada piyasaların şu an fiyatladığı konum bu şekilde gözüküyor. Evet, dediğimiz gibi belli dikkat etmeniz gereken unsurlar var. Bu unsurlara mutlaka ve mutlaka dikkat edin. Ee, bu toplantı önemli. Lakin bu toplantıyı piyasalar fiyatladığı için e, dediğimiz gibi üç aşağı beş yukarı piyasaların nereye gideceğini e, yorumlayabiliyoruz. Lakin Aralık ayındaki e, bu toplantıdan sonraki Aralık ayındaki F E D toplantısı ve yıl sonu çok önemli sevgili dostlar. Burada haberlere baktığımızda da zaten e, ne görebiliyoruz? Hep aynısını söylüyor. İşte altında dikkatler Fed'e çevrilmiş. E, Citi nakit hakimiyeti genişleyecek. Yani e, nakit önemli olacak. E, nakit olan konuşacak. İşte altın olan konuşacak. Neyse işte kripto parası olan konuşacak mı artık bilmiyoruz. Böyle bir haber var mesela. Bu benim dikkatimi çekti. Yani maddi gücü olan e, E, kripto parayı saymayalım da bunda altın ve işte nakit olan ne yapacak? Parayı koyacak masaya, değerlenecek. Biliyorsunuz dünyada e, birçok e, ne demişler? Şöyle düzelteyim. İşte Amerika'nın borcunu, Amerika tüm borcunu ödemek istese dünyada böyle basılı bir dolar yok arkadaşlar. Rakamları çok hatırlayamadığım için yanlış rakam verip de söylemek istemedim. Yani Amerika tüm dünyadaki borcunu dolarla ödemek istese, nakit olarak ödemek istese böyle basılı bir dolar yok arkadaşlar. Yani havada uçan paralar var. O yüzden nakitin önemli olduğunu ile ilgili bir haber var. Yine hedge fonu var arkadaşlar. Hedge fonu Man grubu var. Man grubu da diyor ki artık resesyondayız diyor. Resesyonu geçin, stagflasyondayız diyor. Yani bizim anlattıklarımızı bunu haberlerle doğrulamak istedim sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.